Bugün Nije karakterini oynuyoruz ve katanamız ile bugüne kadarki en güçlü buldiğimizi yapıyor ve düşmanları kesip biçiyoruz. Ormandan devam ediyoruz. Ormanı özledim. Çöl haritası birazcık büyüktü. En azından orman küçük ve daha hızlı keşfediliyor. Bu yüzden ormanı ben bu sefer tercih ettim. Burada iki şirayı da etkinleştirebiliyor muyum? Evet ayağım burada ve <laughs> ikisini de etkinleştirebiliyorum. Buradan ne geldi? Hasar benim için çok iyi ama güç artışı geleceğe yatırım. Bunu direkt almak istiyorum. Buradan da bir XP artışı gelirse çok memnun olurum. Bakalım ne geldi? Ee, açıkçası kötü şeyler geldi. Kaçınmayı zaten ben seviye atladığımda yükseltiyorum arkadaşlar. Her seviye atladığımda bir kaçınma yükseliyor. O yüzden bunu almaya gerek yok. Güçlendirici bırakma şansıyla devam edelim bu abi de ne var? Burada da zaman bileziği geldi. Gene XP artışı sağlıyor bize. Devam edelim bakalım. Bu oyunda kesinlikle zorluk arttırmaktan korkmayacağım arkadaşlar. Karakterimizi güçlü yapmayı planlıyorum. Özellikle yakın dövüş olarak karakterimizi olabildiğince güçlendirirsem düşmanları zaten yanıma sokmayacağım. Bir de XP artışı kitabı aldım fark ettiyseniz. Artık her bulduğumda XP artışı ve şans kitabı ben kesinlikle kullanacağım. Bunu ne kadar etkili olduğunu önceki bölümde gördük. O yüzden buradan da hemen şans aldım ve şöyle devam edelim. Hızlı olmak zorundayız. Kaçınmak zor zıplamak zorundayız sürekli böyle etrafı koşmak zorundayız ekstra zıplamalar falan da alacağım ben o yüzden düşmanlar peşime çok takıldı mesela şu an bir tane katana asla yetmiyor acilen yeni silahlarımı almam lazım kemiği alabilirim çünkü kılıcın tamamen aynısı olarak katana var burada katana da yakına vuruyor o yüzden aynı özellikle iki tane şey almayalım burada en azından kemiği alalım ikinci silahım olsun kemik düşmanların arasında sekiyor öyle bir özelliği var şu zorlukları da bir arttıralım bakalım. Canım çok az. Hiçbir şekilde hasar yememem gerekiyor. Boss'tan. Gel bakalım boss abicim neredesin? Buradasın. Şimdi şöyle bir kaçalım. Küftü peynir de iyi vuruyor. Şu sağından solundan gelen düşmanlara bir dikkat etmem lazım. Çöl haritası gibi olmadığı için burası. Kafama birileri atlayabiliyor derken şurada bir tane bomba var. O bombayı alabilirim ya. Düşmanları temizledim bu arada arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Buradan bir de Aegis alalım ki azıcık Evet, hasar engelleyelim Kaçıma değerimize tamamen güvenmek yanlış olur Çünkü bazen yediğim hasarlar beni bir anda öldürebilir Kaçıma tutmayabilir yani Buradan bir de boyut kitabı alalım Boyut kitabı da çok önemli olacak çünkü bizim şu savuruşlarımız, katanalarımız falan birazcık geniş bir alana vurması gerekiyor. Boss'u zar zor da olsa yenmeye başardım. Şuradan da saldırı hızı kitabını alalım. Ve ben koşmaya devam edeyim. Ama ama yani koşmak sıkıntı. Neden? Çünkü şimdi de sürü gelecek abi. Burada ninjamın ninjalığına güvenmem lazım arkadaşlar. Şöyle kaça kaça oynamam lazım birazcık. Düşmanlar geldiği zaman vurduğu kadar. Yapacak bir şey yok yani. Şu sandığı açabilir miyim? Buradan da güzel bir şey gelsin bakalım bizim için. Ve efsane bir şey bulduk. Düşmanlara enerji küreleri fırlat diyor. Arkadaşlar bu tarz şeyler genelde bizim için yeni bir silah oluyor yani. O mantıkla düşünebilirsiniz. Şu anda 4 tane silah tutuyordum ama bu enerji küreleri sayesinde 5. silahım oluyor bir nevi. Anladınız mı? Katanam saldırıyor mu şu an ya? Katanamın da pek saldırdığına inanmıyorum ama. kazan 2-3 tane vur Allah rızası için. Dexecutioner De da vuruyor ama Dexecutioner De şu an tek atıyor mu bilmiyorum. Buradan mermi sayısını yapacağım artık arkadaşlar. Bunun ihtiyacım olduğunu gördük. Sonra bir gelin bakayım abicim siz artık ya. vallahi size şöyle bir vurmak şart oldum. Yani bir temizlenin bir yürüyün. Begzi kuşunur alalım buradan? Evet. Yani seviye atlayacağız zaten. XP artışı yapalım bakalım. Sonra buradan şans yapalım. Hangisi daha yüksekse sürekli olarak onları almaya devam edeceğim. Bir efsane ve eşya daha geldi. Ejder ateşi. Düşmana vurduğunda onları yakıyorum. Öyle mi? Yanma uyguluyor. Zehirle beraber yanma uygulaması aslında mükemmel olabilir ya. Güzel bir şey geldi, bakın. Derken buradan gevşek topu kesinlikle alacağım arkadaşlar. Bu da yeni bir silah demek neredeyse. Çok fazla saniye başına hasar vuran bir şey. Bakın füze gönderiyorum etrafa görüyorsunuz eğer. Artık rahatım ya. Şu bosslar da geldi bakalım bossları ne kadar kısa sürede yeniyoruz. Yanma hasarı ile beraber şu anda güzel hasarlar gene vurmaya başladık. Hadi harika demeyeceğimiz gayet yeterli. Umarım son boss'ta da bunu rahat bir şekilde yaparız. Bir tane daha efsane ve eşya buldum. Ne geliyor? Enerji çekirdeğinden bir tane daha geldi ya. Hocam aynısından gelmeseydi keşke. Şurada satıcı abiler falan var. Onlara bir bakacağım. Ya boss'u hızlı keserim arkadaşlar. O yüzden e, şurada bir oyalanmak istiyorum. Bu ne verdi? Baharatlı köfte. Seni de alırım. Buradan da güç artışı yapıyorum. Haydi bakalım. Şöyle güzel bir kayış ve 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 Askala hasar yiyordum derken düşme hasar aldık. Neyse minik kabuk geldim. Gel bakalım sen bana şöyle bir yakın dur. Şurada sandıklar falan da varmış da onları da bir açarız. Bir tane daha güzel bir saldırı yaptılar. Bu arada ninja için atkı da alabilirim ya. Ninja ile çünkü sürekli zıplayarak oynayabilirim ilerleyen seviyelerde. Havadayken daha fazla hasar vururuz ama tabii ki bunun için benim boyut kitabına ihtiyacım var. Yani daha fazla boyut ihtiyacım var. Menzilim yetmiyor arkadaşlar. Çok da dibinde durduğum zaman işte düşmanlara hasar yiyorum. Elgis kalkanı da bu yüzden var ama ekstra olarak kaçınmanın daha fazla olmasına da ihtiyacım var. Hocam ardarda arda kaç tane vuruyorsun sen ne yapıyorsun? Buradan şans kitabı yapalım gene. Kemiği yükseltelim bakalım. Sonra buradan bir anahtar. Şurada bir tık birkaç tane daha sandık var. Onları almak istiyorum. Bir saniye. Ee, mi yapalım? Gel. Şu sandıkları bir aç bakalım. Ne geldi? Somun anahtarı. Şuradan bir tane daha somun anahtarı. Buralarda savunma yapabiliyor muyum ya? Kaçımam hala %23 arkadaşlar. Neredeyse çok az. Ve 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 ve. Abi canım 13 kaldım anında bastım gittim görüyor musunuz? Hayatımı riske attım ya. Canım yüzde yüz olarak gelin lütfen buraya. Canım bir olarak geldim imdat. <laughs> canımı fullememin çok basit bir yöntemi var aslında. Şunların dibinde şöyle duruyorsunuz. Derken ileride bir tane epik eşya satan abi var tam karşımda şu an görüyorum. Buradan güçlendirici bırakma şansını alalım. Şöyle canımı fulledikten sonra ben gideceğim. Abi bir tane daha şey düştü sandık. Çok iyiyim. Ber bakalım ne veriyorsun. Somun anahtarı. Hocam iyisin. Ben ilk önce şu abiye bir bakacağım sandık açmadan ya. Sen ne satıyorsun abi? Kan izi uygular diyor arkadaşlar. Bu güzel bir şey. Zehir gibi çalışan bir şey aslında. Bu düşmana bir kan izi uyguluyor. Düşmanın canı oraya düştüğünde düşman direkt olarak ölüyor. Gaz maskesi işime yaramaz ama atkı da var. Yani şu ikisini alacağım arkadaşlar. Tabii ikisini aynı anda alamam da İkisinden birini almaya çalışacağım şimdi 3000 param oldu gel bakalım Bir anda param çok yükseliyor altın atışı sayesinde Yani aşırı derecede fazla para alıyorum atkı alalım biz devam edelim Korkunç çankram gelin bakayım abi Önceki bosslar gibi size hızlı vurabiliyor muyum Aa ağaca takıldı lan lan Şuradan mu o zaman size Bir saniye atkımız da var şöyle zıplayarak vuralım Boyutum iyi olduğu için bakın şu anda uzağa vurabiliyorum ama ya Bu düşmanlar bosslar şu anda benden çok daha güçlü Zorluyorlar beni bu kadar yavaş kesmemem lazımdı. Neyse geberdiler. Hadi bakalım sen de kaybol. Şunu açıyorum şimdi. Buradan ne geldi? Az kala bir efsane eşya daha çıkarıyordum derken şılap eldiveni geldi. Hocam bu çok iyi. Şurada mikrodalgada bir şeyler yapsak mı ya? Neyi geliştirebilirim abi ben mikrodalgada? Anahtar mı yapsam? Bedava sandık açalım arkadaşlar. Birkaç tane anahtar geliştirelim. Ne verdim bilmiyorum ama. Valla anahtar lazım olacak ya. Çünkü sürekli sandık açacağım ben. Aç sen şunu da bakalım. Kaç tane? 4 tane anahtarım var. Şimdi 5. anahtarı alıyorum. Ver ve şu sandığı açalım bakalım. Aa, paramız yetmedi. Hocam birazcık para olabilir miyim? Param şu anda yetiyor. Bakalım bu sandığı açtım ve bir efsanevi eşya daha çıkarıyorum. Hadi bakalım. Ne veriyorsun hızlı çocuk? Yani bir tane yeni efsanevi eşyamız var bu arada arkadaşlar. Bir düşmanı infazla öldürdüğün zaman hasarım %1 artıyor ve Dex'e ile beraber bu sürekli olacağı için, muhtemel olacağı için yani. Benim çok işime yarayacak bir eşya haline geliyor. Eğer onu çıkarırsam mükemmel olur ama tabii ki efsanevi eşya Çıkarmak çok çok zor ama yani olabildiğince fazla sandık açmam lazım. Hocam boyut geldi. Ya boyut sen bir dur. XP artışını ben bir alayım. Çünkü burada daha fazla seviye gelecek. Buradan kaçınmayı ben elle birazcık yükselteyim ya. Sonra buradan kemik mermi hızı diyor. Sen de gel bakalım. Deneyim puanları birazcık az kalmış geride ya. Yani daha fazla gelir diye düşünüyordum ben ama gelmedi. Dexecution'lara gideceğim buradan. XP artışı yapacağım. Bir tane daha XP artışımı yapsam. Elgisi o kadar gerek yok ya. XP artışı yapalım hadi. Şuradan bir tane daha katana yapalım şans yapalım artık. Mermi sayısını da yükseltelim. Buna da ihtiyacım var. Çok geri kalmış çünkü. Buradan Dexecution'ın boyutu yükseldiği için ben bunu seçmek istiyorum. Şu anda 68 seviye olmuşuz. Ama dediğim gibi az geliştirme geldim. 19.000 param olmuş ya bu arada. Sandık açmaya yetişemiyorum valla. Ne geldi? Kaygan yüzük geldi. Kaçınma veriyor bana. Başka sandık yok mu ya? Aa boss gelmiş. Hemen bosslara vuralım. Bosslara bu arada alevler de çok fazla vuruyor ya. Oo mükemmel asallar bunlar. İki tane güzelinden sandık. Bakalım ne çıkıyor. Tüyler daha uzağa uygundur. Efsanevi evet efsanevi geldi. Lütfen o istediğim eşyayı ver. Ve buz küpünü veriyorsun. Hocam hocam. İstediğimiz eşyayı çıkarmak zor oluyor ya. Beklemesem şu ana kadar çıkardı biliyor musunuz o eşya. Hani haberim yokmuş gibi yapsam. Gelirdi yani. Hocam şunu bir çalıştıralım. Şu booster'ı da hızlı bir şekilde yenmek istiyorum. Evet havadayken vuracağım. The executioner şu anda iş yapıyor kalkanımız kırılı çok fazla havaya zıpladım sanki ya Az zıpla hocam neden bu kadar zıplıyorsun sürü de geliyor sürüyü de hızlı bir şekilde yenerim zaten şimdi Kendim bir riski atacağım bu oyunda gene ya portallarda birazcık bekleyeceğim geçmeden Bu arada benim kalkanım neden düşüyor Aegis kalkanım varken ben neden hasar yiyorum onu da bilemiyorum ama Kalkanım kırılıyor bakar mısınız Boz temas ediyor diye herhalde o hasarı yiyorum. Neyse iki bozu da yendik bu şekilde. Dexe Cushioner'dan alalım. Burada XP artışı yapacağım. Kemiği sen bir boş ver. Mermi sayısı uygundur. Ee, buradan bir tane daha mermi sayısı yapalım. Katana yapalım. XP artışı mı bu mu? Vallahi kemik çok iyi gelmiş ya. Efsanevi kaçırmayalım arkadaşlar. Katana değilsin. Şans adet kitabı çok iyisin ama katana seviye atlatması daha iyi değil mi ya neyse adet kitabı hangisi daha yüksek sonra verelim arkadaşlar ee, burada şuna vereceğim ya sözünden döndüm gene saniyesinde şans buradan gene kemik buradan xp artışı birazcık daha uygundur gene bir kemik yapalım şu kemiğim şu anda 8 seviye oldum yani şu ikisini yükseltmem daha uygun bunlar yan silahlar benim için o yüzden bu kadar fazla odaklanmamam lazım kemiğe adet kitabı yapalım gene. Ve ben 100 level oldum arkadaşlar. Daha fazla beklerdim ama sıkıldım. O yüzden ben artık gidiyorum. Yeter yani. Rekor kasmayacağız sonuçta. Zaten rekor kasamam ben. Kasağım diyorum çünkü o kadar uzun videoyu editlemek benim için çok yorucu olur. Boss yendikten sonra birazcık dayanmaya çalışırız. O benim için yeter ya. Burada hemen şunu da bir çalıştıralım. XP artışı geldi. Hocam sen iyisin gel bakayım. Bakalım bu haritada şimdi neler olacak. Şöyle 7000'lik bir sandık daha açıyorum. Bu arada sandık fiyatları ilk kez buraya kadar çıktı. Yani çok fazla sandık açmışız. E küfle eldivenle Allah aşkına. Gel bakalım. Bu arada şu şeyi çalıştırsam mı ya boss lanetini? Çalıştıralım abi. Bir tane çalıştıracağım. ikinciyi çalıştırmayacağım yani. Üç tane boss gelmesin aynı anda. Maksimum can almak istiyorum bir de. E çünkü boss lanetleri çok sevmiyorum. Çok da yararlı bir şey değil zaten. Karlı bir şey değil. Ama en azından sandık düşüyor ya. O benim için önemli. Gel şimdi sen buraya. Zorluğu birazcık daha arttıralım. Bosslar hızlı geldi. Hemen geldi. E, mermi sayısı yapacağım. Vur bakalım. olan ne güzel vuruyor bu. Ne vuruyor öyle? Katana vuruyor galiba şu yuvarlak olan. Yani sürekli salladığı için katana'ya öyle bir yuvarlak çıkıyor. Bossları şu an çok hızlı yeniyorum. Buradan XP artışı Legendary geldi güzel. Sen de gel bakalım. Bir tane Katana Legendary ve müthiş. İki sandık haydi abi. E şu anda o beklediğim eşya burada çıksa efsane eşya artık bir işe yaramayacak. Hasarımı çok fazla yükselttim mi bu aşamadan sonra bilmiyorum. Kredi kartı da iyi geldi lan ama geç geldi. Dev çatal geldi. Kritik vuruşlar mega kritiğe dönüşme şansına sahip. E bossa kritik vururum bol bol. O yüzden ben bunu almak istiyorum. Kaçmasın. Oyunu oyunun bu artık güç fantezisi uygulama dönemi çok zevkli ya. Çok rahat hissettiriyor insanı var ya. Demin nasıl kasılı kasılı oynuyordum. Şu an var ya sesim rahatladım. Buradan da şu zırhı alalım azıcık. Yani çok fazla zırh almayı tercih etmedim ama bir tane alalım ne olacak. Bu arada arkadaşlar 107 seviye oldum ama kaçınmam 46 yani her seviye atladığımda bir kaçınma sağlamıyor muydu bu oyun bana? Öyle değilmiş ya. Kaçınmamı ben yükseltmemişim ki. Yani birazcık da kaçınma almam lazım herhalde. Kaçınma kitabı almak önemliymiş ya. %100 kaçınma yaparım ben zannediyordum. Bak kaçınma geldi. Alacağım bunu artık bu saatten sonra. Artık oyun sonundayız çünkü. Hocam şunu da aç bakalım. Buradan bedavaya bir sandık alalım Ne geliyorsun gaz maskesi Ya bunu da alalım hadi ya Zaten zehir veriyorum birilerine Şansı da alalım Bir tane daha sürü geliyor gel bakalım hocam Aşağıda ne var ya Aşağıda bir tapınak daha var dur oraya bir düşelim bakalım Adamların kafasına düştüm bu arada ama hepsi söylüyor abi. Hep söylüyor. Şuradan bir tane zırh almak istiyorum. Kastı yüzük. 100 maksimum can başına 120 hasar arttır. Yani yüzde kaç oldu? %60 hasar arttırmış oldum. Buradan bir katana, şuradan bir tane daha katana. The executioner artık silahları yükseltmeye başladım görüyorsunuz. Şuradan boyut yükseltelim, şuradan şans yükseltelim. Bir tane daha katana yapalım. Katana'dan devam, şuradan şansdan devam. XP artışı da benim için uygundur. Kemeye gerek yok. Sonra buradan boyut yapalım şans. Bir tane daha şans yapalım. Mermi sayısını boş verin ya. O kadar önemli olduğunu düşünmüyorum. Gene şans yapmak istiyorum. XP artışı uygundur. Kaç seviye atladım oğlum? 142 seviye olmuşum lan bir anda. Demin bu kadar değildim sanki. XP artışından bir tane daha alalım bakalım. Katanamızın şu anda hasarı boyutu çok artıyor. Buna gitmek istiyorum. Bir katana daha. Dexecutioner de mükemmelsin. Buradan mermi sayısı. Dexecutioner. De Abi ben çok seviye atlamışım bir anda. Yuh artık. Heh bitti. Şurayı çalıştıracağım. Bir de şu kafayı çalıştıracağım. Jöner hançeri daha yeni geldi arkadaşlar. Yüzde bir ihtimalle bir düşmanı infaz et diyor. Şimdi bu mu infaz ediyor? Dexecution'ların infaz etmesi mesela benim hasarımı arttırıyor mu? Ya bunu çok erken gelmesi lazımdı ama olsun şimdi de geldi. Kabul yani. Hasarımı ne kadar arttırıyorsa arttırsın arkadaşlar. Bekleriz. Birazcık portalın orada hasar kasmaya çalışırız. Allah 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 dur boz doydu lan tepemde kafamı kaşıyordum ne oluyor abi gene seviye atladık bir sürü boyutu alalım şans alalım kritik şans alalım birazcık daha vurun bakalım havadayken azıcık daha fazla vuralım şöyle hop <laughs> Abi katanalar mükemmel vuruyor bu arada. Buradan batarya. Şimdi benim oyun sonunda hayatta kalabilmem için bana ne gerekiyor? Onu da düşünmek istiyorum. Zırh kasmam lazım ya. Yediğim hasarı azaltmak için. İlla ki hasar yiyeceğiz arkadaşlar. Hasar yemeyeceğiz, kaçınacağız. Aegis kalkanı tutacak diye bir şey yok. İlla ki hasar yiyeceğiz. İşte bunu engellemek lazım eğer oyun sonunu düşünüyorsak. Bosta zaten Aegis kalkanı falan gidecek. Boss onları çekiyor biliyorsunuz. Artık ben burada durmak istiyorum. Yapacağım bir şey kalmadı. Birazcık seviye atlayacağım. Ondan sonra son bossla savaş yapacağım. Gideceğim arkadaşlar. Şu anda etrafta çok fazla deneyim puanı var ama yani mıknatısa basmayı tercih etmiyorum çünkü hala yanıma yaklaşamıyorlar. Yanıma en azından birazcık daha yaklaşmaya başladıkları zaman, beni tehdit etmeye başladıkları zaman basacağım mıknatısa. Birazcık yakınlaşmaya başladı da bana dokunuyorlar sanki. Hani bir sürü Aegis kalkanım var ama pek de göremiyorum abi. O kadar fazla ışık patlaması var ki şu anda gözüm ağrımaya başladı. Ama kişisel rekorumu geçtiğim gibi düşünüyorum. 42.000 oldu yani. Bu devam eder burada daha fazla dursam da. 170 seviyormuşum. Mıknatısa bassam daha fazla seviye çekeceğim. Bir basalım bakalım abi. Her şey gelsin. Dexecution'u yükseltelim. Mermi sayısını yükseltelim. Her şeyi bir göstereceğim size. Kemik. Yani en iyisi hangisi ona verip geçiyorum arkadaşlar. Şans. Mermi sayısı daha önemli. Sonra burada şans daha önemli. Burada gene şans daha önemli. Sonra bir tane mermi sayısı. Şu execution'ı yükseltelim ya. XP artış yapalım bir tane daha. Katana. Bir XP artışı daha. Şans. Mermi sayısı değilim hadi. Oğlum silahları yükseltsene. Neden durmadan bunlar geliyor? Tamam execution'ları verelim artık. Bir tane daha verelim. Kaç oldu? 35 oldu. Şuradan birazcık daha şans istiyorum. Kemik. Oh kemik güzel geldi bak. Buradan bir execution'ları daha efsanevi. Sen de efsanevisin. Adet kitabı. Bir adet kitabı daha. Elgis gel lan seni de yükselteceğim. Sen oradan bakıyorsun bana sürekli beni de yükselt diye. Bir x1 bir artışı da 243 seviye olmuşum bu arada ya. Yani birazcık fazla değil mi hocam? Anında bu kadar seviye atlamak. Kemiğe verelim. Buna verelim. Boyut. İki seviye atlarsam Executioner'ın gelişimi tamam oluyor bu arada. Bir tane güzel bir gelişim bekleyelim ondan o yüzden. Boyut kitabına gidiyorum. Kemiğe epic verelim bakın. Adet kitabı. Şans. Yine bir kemik. Yine bir kemik. De executioner yaygın mı gelecek sürekli yani? Buradan bir tane boyut vermek istiyorum. Bir boyut daha verelim bakın. Execution'ın nadir geldi. Hocam kabul ediyorum. Sonra burada artık gene hangisi daha yüksekse ona verip geçelim. Gene şans vereceğim. XP artışlık bir durum kalmadı ya bence. Gerçi diğer haritada da seviye atlarız herhalde birazcık. Boyutu da çok yükselttim bu arada ya boyutum da bayağı bir fazla oldu. Birazcık şöyle yalandan konuşayım tamam mı? Sırf siz görün diye. Aslında sussam da bir şey olmaz. Mermi sayısı. Yani bir de ekstra güçlendim ya şu an arkadaşlar. Düşmanlara karşı birazcık daha direnebilirim bence. Azıcık daha burada durabilirim. Onun özgüveni de geldi şu anda. Hala gelmeye devam. 250 seviye oldum abi. Ben seviye atlamaya devam ediyorum. Evet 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 şu anda tamamdır bitti. 263 seviyormuşum. Diğerleri de gelirse gelir. Dakika 7'ye yaklaşıyordu. Ben gitmeyi tercih ettim çünkü aşırı rahatsız olmaya başladım. Çok fazla ışık patlaması var. Gerek yok yani kendimi zorlamaya. Gel bakalım sen şimdi boss. Allah! Oğlum bunu önümü göremiyorum ya. Dur bakalım sen şurada. Katana Male boss'un etrafında dönmeye devam ediyor. Baksana. <laughs> ben yokum orada katana mana vuruyor çok garip. Galiba bu boss'a birazcık hızlı vursak yani daha fazla hasar vursak bu boss e, ölebilir ya bu kalkanları açmadan. Baksanıza nasıl siniyor canı Allah oğlum bu kadar havaya uçurman normal mi kardeşim? Zamanı gene yavaşlatmayı başardık. Ben yani gene burada ölmeyi nasıl başardım bilmiyorum ya. Ben bu boss'u yenemiyorum ha. Böyle bir şey yok ya. 290 seviye oldum. İlk kez bu kadar kasıyorum bu arada. İnanılmaz fazla hasar veriyorum ve şu anda seviyelerim kitaplarım falan filan bunlar. Yani aşırı fazla yükseldiler. Birazcık gene sıkıldım açıkçası. O yüzden ben artık burada boss'a girmek istiyorum. Daha fazla kasabilirim biliyorum ama. Dur şunları da bir toplayayım. Şans falan geldi. Şuradan bir tane daha aura alalım. Ve gidiyorum arkadaşlar ya daha fazla beklemeye gerek yok. Zaten boss'tan sonra illaki üzerime gelmelerine kasılmayı falan bekleyeceğim. Şu boss'a karşı ne yapacağım onu ben merak ediyorum. Gel bakalım sen buraya. Hocam bu ne bu daha saçma bir şey oldu ya bu gözükmüyor hiçbir şey. Neyse gel bakalım. Aura gitti bizim şeyler gitti. Hocam atla sen şuraya. Somun anahtarım birazcık fazla var umarım bunu hızlı bir şekilde doldurabilirim. Şöyle güzel. İyi iyi. Gayet güzel bir başlangıç. Dön bakalım birazcık daha. Sonuncusu da sonuncusu da güzel yerdeymiş bakın. Kalkanlarımın gitmesi kötü oluyor ama halledeceğim şimdi bir saniye. Ve işte budur. Vurmaya devam bakalım. Şu uyarıyı tekrardan ekrana ben gene koymuşumdur herhalde değil mi ya? Epilepsi uyarısını abi bu ne böyle böyle bir saldırı şekli yok yalnız. Şimdi buraya dikkat alttan bir şeyler çıkarıyorlar genel olarak buna dikkat edeceğiz hocam hocam bekleme şeyimiz var mı bizim çok fazla hasar edik ya koş bakalım Allah'tan hareket hızlı şeyimiz var kaç bakalım kaç bakalım ve, ve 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 evet birazcık can çalmam lazım lütfen can çalamadan maalesef şu anda gene çok zorlanıyorum en azından kalkan geldi ya birkaç tane kalkan aldım ya bu beni korur diye tahmin ediyorum Bakalım neler olacak. Ve evet, evet bir hasar daha yedim. Şu anda maksimum sağlığımı vuruyorlar ve gene olmadı. Ya ne kadar fazla vurursam vurayım ben bu boss'u yapamıyorum arkadaşlar ya. Tekrar geldim. Bu son dönemem. Bütün silahlarımı neredeyse 40 seviye yaptım. Felaket seviye kastım. Yani bu sefer artık çılgın attım yani. Öyle oynadım artık. Kazanmam lazım çünkü buraya. Şöyle bir vuralım. Yani vurdu hasarı görüyorsunuz arkadaşlar. Direkt olarak düştü. Yani yarım canı artık kalkanı her neyse ona açtı. Sonra şöyle bir koş bakalım. Somonu atarım da bu sefer sayıca fazla. Kaç tane? 10 tane olmuş. Ki hızlı şey yapayım dedim ben. Amacım tamamen o. Birazcık da can yenileme aldım. Yani bu sefer başaracağım ya. Kafaya koydum arkadaşlar. Kazanmaya geldim yani. Hasar vurmaya değil. Normalde şu hasarı vurmasam bile bu kadar fazla seviye kasmasam bile bu can yenilemeyle falandır filandır ben illa dayana dayana bu boss'u keseceğim diye kafama koydum. Sonra hocam şöyle dönmeye devam edelim biz. Bak ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun. Gene kırdı kalkanlarımı. Şu anda inanılmaz seviyede işler oluyor. Bir kez daha kalkanını kırdım. Ve yeni şeyler açtı. Şöyle bir dolan bakalım. Yükseğe bir çıkabilir miyim ya? Can yenilemem şu anda iyi seviyede değil ama hasar yedikten sonra yani hasar yemem bittikten sonra birazcık can yenilerim bir kontrol edelim bakalım. Birazcık fazla can e, hasar yiyorum sanki gene. Ben neden buraya yapamıyorum ya? Uh. Kaç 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 bir saniye bir saniye. Abi ben hızlanıyorum o da hızlanıyor. Ben çözemedim yani bu boss'u. Sen nesin kardeşim böyle? Baksana düşeceğim yeri direkt olarak skillini atmayı başarıyor ya. Ayıp ayıp. Ama herhalde yendim. Büyük konuşmayayım ama şu anda. Erken konuşmayalım. Abi şu ışık beni mahvetti bu arada ya. Bir daha bu karakterle oynarsam böyle bir boot yaparsam. Bu dediklerimi hatırlayın. Oh be yendim. Vallahi 334 level'ım. Şu an dur dur bir şeyler vurmaya devam ediyor. Önceki bölümde böyle ölmüştüm. Aa zavura da çalıştı ya. <laughs> hayatta kal yapamıyor muyuz ya? Ayrıl diyor. Ayrılmayayım abi. Bir hayatta kalmaya çalışacağım. Bakalım bu idimiz ne kadar çalışıyor. Bir de zıplamam var yani. Ben şöyle gökyüzüne kadar çıkabiliyorum. Genelde sonsuz modu yapanlar böyle oynuyormuş. Durmadan zıplay zıplay zıplay, zıplay. Kaçmaya çalışıyorlarmış. Bakalım ben ne kadar yapacağım tamam Ama size göstermek istemiyorum. Çok uzun olacak. Bir keseyim göstereyim size. Şu an var ya ekrana falan bakamıyorum ya. Bu ne abi? Daha da kötü oldu ya. Büyüdü bizim şeylerin boyutu. Hani kitaplarımı falan da yükselttim ya artık. Atışlarımın boyutu yükseldi. Sayısı büyüdü. Ne bileyim yani. Hocam bakamıyorum. Düşük düşük duruyorum. Bir şeyler oluyor. Seviye atlasam bari şurada birkaç tane. Bu arada canım şu anda 1300 falan olmak üzere. Çünkü şey geldim. Aa sıkıştım. Aha. Ölür müyüm lan buradan? Çık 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 çık. Aa. Neredeyim? Nerede olduğumu bilmiyorum ha. Azıcık daha yakınlaştırsan. Aa kamera şöyle tutsam. E tamam şu anda var bir şey yok. Aa böyle duracağım ya. En azından şey olmuyor arkadaşlar. Şu ışıklar falan vurmuyor. Ateşi de yaktım valla. <laughs> Olaya bak ya. Hareket edemiyorum ki sıkıştırdılar beni. Deneyim bakalım hareket etmeye. Yok. Yok yok çıkamıyorum. Bir saniye çıkar gibi oldum. Çıktım herhalde. Çıkamıyorum ya. Oo. Oo iyice gitti. iyice gitti. Aman aman. Bu ne? Ben bir daha asla bu seviyede oynamam arkadaşlar. Haberiniz olsun. Boss'u yendiğim zaman video biter ya. Bu, bu böyle olmaz yani. Canım yarıya düştü şu anda. Muhtemelen bayağı bir hasar edim Tekrardan canımı topladım ama şöyle bir hasar daha yesem ölürüm ve öldüm. Sıkıştığım yerde şu anda 10 dakika falan dayanabildim herhalde. Bu da benim yeni rekorum arkadaşlar. Kendi rekorum muhtemelen bir daha geçmem. 103 bin oldu. Büyük Bonk en fazla hasarı vurmuş şu anda. Saniye başına vurduğu hasar 37 milyon. Toplamda demeyici de 81 trilyon galiba şu değil mi? Bilyon trilyon oluyor. Büyük annenin gizli Tony de aşırı derecede güçlü bir eşya. Dediğim gibi bakın çok fazla vuruyor. Saniye başına vurucu daha fazla attı ama iki tane olduğu için bu. Katana ve Executioner'da da mükemmel vurmuş. Onun dışında Aura yani bunlar sadece yardımcı olması için de zaten bana Aegis tane şekilde. Diğerlerinin durumu böyle. Ninja level 440. Benden bu kadar arkadaşlar. Hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.